Üçüncü Ramses. İzniyle.
Hola, hola.
Evet Mustafa abi.
Hoca gittin geldin mi?
Üç başlı yılan, evet.
Azul, amarillo, el negro. Azul, amarillo, negro, tiene los colores.
Oye, de Vitoria cómo posan.
Esta practica mucho más.
Ya veo, ya veo. Ya veo, ya veo.
Ay, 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 ay.
Es que todo el mundo ¿sabes?
Sí, pero es imposible.
Mira, y aquí.
Ya, has sacado pan.
Fíjate qué agujerito más grande. La barandilla afuera.
Pero porque han puesto ahí. Porque luego esto baja. Eso es puro laberinto. Porque todo estará lleno de laberintos, ¿no?
Krallar Vadisi'ndeki 7. Ramses, 4. Ramses, 3. Ramses'i gördük arkadaşlar. Ramses. Evet, bir değerlendirme yaparsak Mısır'la alakalı. Öldükten sonra ikinci hayat demiş oldukları hayata böyle mumyalama sistemiyle, anıtlarla ziyaretlerin yapılacağını hatırlamak için bu şekilde bir şeyler yapmışlar. Şimdi burada konuşulurken evet, bizlerde böyle bir şey ne var? Evet, bizde de kabri, mezarı yüzyıllar öncesinden ziyaret edilen, Allah'a yakın, Peygamberimize yakın olan zatlar var ve hiç çürümemiş olanlar da var. Mumyalamaya ihtiyaç yok. Öyle insanlar var.